Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şöyle bugün sizlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle ikinci video. Malzeme hazırlığı. Şöyle direkt hazırlıyoruz. Zaten birinci videomda şöyle angalaj koymuştuk. Temel betonu atılmış. Şöyle angalajlarımız. Temel betonu atılmış, zemin betonu atılmadı. Direkten sonra atılacakmış. Biz de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videonun devamına geçmeden arkadaşlar sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Şöyle arkadaşlar, ana direklerimiz dört yüzlük I demiri. Hemen şu karşımdaki. Şöyle. Ana direklerimiz dört yüzlük I. Dün buraya öğlen sonu gelmiştik. Öğlen sonu oksijenle bunların kesimini yaptık. Bugün de diğer kesimleri yaptık. Plakalarını kaynatıyoruz. Şöyle. Bu direkler beş yüz küsür. Karşıdaki altı yüz küsür arkadaşlar. altı yüz küsürler binanın olduğu kısma. beş yüz küsürler de buraya. Şöyle yan cephede iki tane angalajımız var. Onlar da üç yüzlük I'da. I'dan oluşuyor. Onlar da şurada. Arkadaşlar. Makas olarak da yine dört yüzlük I kullanacağız. on iki doksan olması lazım. Öyle hatırlıyorum. sekiz tane uzun direğimiz, sekiz tane kısa direğimiz var. dört tane de yan cephe direğimiz var arkadaşlar. Plakalarımız da şöyle otuz otuz beş milim olması lazım. sekiz delikli arkadaşlar. Pardon, on delikli. Şöyle bir yandan ustalarımız kaynağını yapıyor. Diğer ustamız da taşlama işlemini yapıyor. Şu malzemelerde arkadaşlar çapraz malzememiz yüz otuz dokuzluk boru üç milim.
yüz on dörtlük olması lazım. üç milim. Şöyle borularımız çapraz için kullanacağız bunları. Karşıda da uğurlarımız var. on iki metre. Büyük ihtimal bunlar da çapraz olacak. Şöyle arkadaşlar. Bunlar çapraz malzemesi. Zaten buna da direklerimiz, makaslarımız. Şu herhalde arkadaşlar. Çapraz dedim ama aşık da olabilir on iki metre uğurlarımız. Şunlar aşık da olma ihtimali var. Tam bilmiyorum. İlerleyen zamanda hepinizle bunları göreceğiz. Şunlar da arkadaşlar plaka parçalarımız. Şöyle bir kısmını ayırdık. İşlemesi daha rahat olsun diye. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Hocam bunu da şöyle şöyle mi
Dediğim gibi bunlar direklerin içine muska, iç kısmına muska. Şunlar çapraz malzemesi. Şunlar çapraz malzemesi. Şöyle arkadaşlar bugün de yaptığımız iş. Dediğim gibi sizlere her gün ne yaptığımızı atacağım bu çatıda geçerli sadece. Tabi her gün arka arkaya gelmiyoruz. Bazen ara veriyoruz. Ama buraya her gelişimizde her gün ne yapıyorsak sizlere onu aktaracağım. Şöyle. İlk geldiğimizde angalajımızı koyduk.
Ertesi gün geldiğimizde yarım gün geldik. Kesimini yaptık ana direklerimizin oksijenle. Bugün de plakalarını koyduk. Diğer kesimleri yaptık. Makasla eklerimizi yaptık. Diğer direkleri hazırladık. Şöyle arkadaşlar. Bu ığımızın kafasında zaviye var. Aynı şekil doksan santim eklerinde de zaviye var. Eğimimiz yüzde on arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. yüzde on eğimle çalışıyoruz. Şöyle. Aklıma gelen tüm bilgileri verdim arkadaşlar bugünlük. Video biraz kısa oldu. Diğer videoları daha detaylı çekmeye çalışacağım. Kısa kısa. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Sonlandırınca sizlere yine küçük bir hatırlatmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım.